Ulaş Değerli Madenler'den Mahmut ben arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle altın ve gümüşle ilgili güzel bir video hazırlamak istedim. Bolca bolca arkadaşlar bilgi içerir. Evet, şimdi hemen başlayalım. Sözü çok uzatmadan. Şimdi güncel kapalı çarşıdaki fiyatları aktarıyorum arkadaşlar. Altın dört bin dört yüz beş liradan alıyoruz. dört bin dört yüz on altı liradan satıyoruz. Yaklaşık on bir T L'lik bir makas aralığı mevcut. Gümüşe geldiğimiz zaman gümüş T L olarak kırk dokuz lira kırk kuruştan alıyoruz. elli liradan satıyoruz. Burada da altmış liralık bir e, fiyat farkı söz konusu dostlar. Şimdi e, altını biliyorsunuz euro, e, dolar, gümüşte euro dolar olarak paritelerden yapabiliyorsunuz. E, dolar olarak altının satışı yüz, yüz yedi diyelim arkadaşlar. E, alışı yüz yedi, satışı yüz yedi nokta yüz yetmiş dört. Gümüşe gelelim, dolar olarak bin iki yüz yedi dolardan alıyoruz. bin iki yüz yirmi bir dolardan satıyoruz dostlar. Şimdi altın ve gümüşteki güncel durumu biz ele, al-, ele aldıktan sonra arkadaşlar önümüzdeki günlerde neler olabilir? Yakın, e, uzun vade ve kısa vadede bizi neler bekliyor? Onunla ilgili biraz bir konuşalım istedim. Şimdi arkadaşlar önümüzde birden fazla bir veri var. E, bunların en önemlisi A B D, Rusya ve Ukrayna'nın masaya oturması, savaşı bitirmeleri. Bu savaş zaten çoktan bitmeliydi. Çok fazla uzattılar. Fakat bu barış süreci sağlanır mı, sağlanmaz mı dostlar? Ee, onu tam bilemiyoruz. Çünkü önümüze çok fazla sürpriz e, konulabiliyor. Trump burada Nobel e, ödülü almak istiyor. Onu almak istediği için de e, şovmenlik yapıyor bir noktada ve bu savaşı bitirip e, ismini tarih sayfalarına yazdırtmak istiyor. Bu noktada o yüzden e, büyük bir uğraş söz konusu. E, eğer e, Ukrayna, Rusya e, masaya oturur ve buradan bir barış söz konusu olursa altın ve gümüşte kısa vadede bir e, düşüş söz konusu olabilir. Uzun vadeye gelecek olursak arkadaşlar F E D e, faizleri e, bir noktada şey yapacak, bir noktada düşürmeye başlayacak. F E D faizleri düşürmeye başladıktan sonra arkadaşlar e, altın ve gümüşte e, kademeli olarak bir artış söz konusu olacak. Uzun vadeye gelme, gel, geldiğimiz zaman da arkadaşlar dünyanın her yerinde enflasyon söz konusu. Enflasyona karşı da altın ve gümüş bir de şey yapıyor, enflasyona karşı koruyor, şeyin e, yatırımlarınızı koruyor. Bu yüzden de arkadaşlar uzun vadede e, bu noktalarda bir e, yükseliş söz konusu olacak. Şimdi arkadaşlar gümüşte aynı zamanda bir e, arz e, şeyi var, e, bir arz eksikliği var. Yani e, çıkartılma maliyetleri söz konusu ve öyle istediğiniz kadar çıkaramıyorsunuz. Altından da aynısı söz konusu ve sürekli ihtiyaç hali doğuyor. Dünyadaki bütün merkez bankaları e, her ne kadar altın ve gümüşe sıcak bakma, bakmazlarsa da e, hazinelerinde altın ve gümüş alımı yapıyorlar. Bu da e, aynı zamanda uzun vadeden bu işin daha da yukarıya çıkacağını bize gösteriyor arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar e, gümüşte şöyle bir şey söz konusu. Gümüş e, teknoloji noktası ve sanayi noktasında da büyük bir e, pazar sahibi. Özellikle güneş panellerinde ve elektrikli araç üretiminin e, birçok aşamasında gümüş, gümüş kullanılıyor. O yüzden gümüşün sadece değerli metalinden ziyade bir de sanayi tarafı söz konusu. E, bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman da gümüşün sanki altından daha fazla bir değer kazanacağı söz konusu dostlar. Evet, e, bir bakalım kaçırdığımız bir nokta e, var mı? E, F E D faizleri indirdikten sonra e, uzun vadede altın ve gümüşte de ciddi bir yükseliş söz konusu olacak. E, yani bunlarla ilgili birçok makale söz konusu arkadaşlar. Ben onları kalkıp da burada şey yapmak istemiyorum. E, dile getirmek istemiyorum. Zaten siz bunları görüyorsunuz. Fakat ben şunu söyleyeyim. E, bankalardan almaktan ziyade dostlar e, fiziki olarak kuyumcularınızdan almanızı tavsiye ediyorum. Bunun da sebebi şudur. Bakın biraz önce ben size bahsettim. dört bin dört yüz altı liradan alınıyor. dört bin dört yüz on altıdan satılıyor. E, on lira, on iki lira, on üç lira bir fiyat söz konusu. Şimdi şöyle bir şey düşünelim arkadaşlar. Şimdi sizi yanılttıkları nokta ve sizi kandırdıkları bir ince noktadan bahsediyorum. Şimdi biz ne kadardan satıyoruz e, altını? dört bin dört yüz on altı liradan değil mi dostlar? dört bin dört yüz on altıdan biz satıyoruz. Kapalı çarşı esnafı olarak biz size bu fiyattan satıyoruz. Banka şöyle bir uyanıklık yapıyor. dört bin dört yüz liradan satıyorum. Siz diyorsunuz bankadan daha ucuz. Ben o zaman bankadan alayım bu altını. Ya da gümüşü ben buradan size elli liradan satıyorum. Banka size kırk sekiz liradan satıyor. Orada daha ucuz, oradan alayım diyorsunuz. Ama öyle değil dostlar. Siz bu altın ve gümüşü sattığınız zamanki fiyata bakın. Bana sattığınız zaman ben dört bin dört yüz altı liradan alıyorum sizden. Banka sizden üç bin dokuz yüz doksan liradan, üç bin dokuz yüzden alıyor, üç bin sekiz yüzden alıyor. Orada sizi bir güzel öpüyorlar. Gümüşe gelelim. Ben size sizden kırk dokuz lira elli kuruştan alıyorum. Banka sizden kırk sekiz liradan alıyor. Bakın satarken size ucuz satıyor. Nasıl ucuz satıyor? bin dört yüz liradan satıyorum diyor. Alırken aynı hassasiyeti göstermiyorlar. Dostlar, benden bugünlük bu kadar. Kum çalıyor. İşlerim geliyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.